Ve Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu bugün 12. kez toplandı. Toplantıda bugün düşünce kuruluşları temsilcileri dinlendi. Komisyonu Uğraş Bingöl takip etti. Uğraş, neler aktaracaksın?
Ancak yakın zamanda minaresine az bir rastladık.
Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu 12. kez bir araya geldi. Toplantı yaklaşık 4 saat sürdü. Bugünkü toplantı önemliydi çünkü düşünce ve araştırma kuruluşları temsilcileri söz aldı. Sürecin başından beri bu kuruluşlar kamuoyu yoklaması yapıyorlar. Hem bölgede hem Türkiye'nin dört bir yanında. Her zaman olduğu gibi Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş açılış konuşmasını yaptı ve Ekim ayını işaret etti. Yasal düzenlemeler için artık yavaş yavaş komisyonun dinlemelerinin sona geldiğinin altını çizdi ve Ekim ayında gerek yasal düzenlemeler olsun, gerekse çalışmada oluşturduğumuz rapor olsun, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na artık bunu sunmaya başlayacağız ifadesini kullandı. Yine komisyonun eğer başarıya ulaşırsa tarihi bir misyon işlediğini söyledi. Cumhuriyet Halk Partili komisyon üyelerine de sürece katkı verdiklerinden dolayı teşekkür etti. Peki kimler dinlendi bugün? En önemli dikkat çeken düşünce kuruluşlarından biri SETA'ydı. SETA koordinatörü Murat Yeşiltaş söz aldı ve şu ifadeleri kullandı. İlk aşamada silahların ortadan kalkarak çatışmaların sona ermesi kritik ama bir o kadar da stratejik bir eşiğin, psikolojik bir eşiğin aşılması anlamına geliyor. Ama toplumda süreç başarısız olursa şiddet olayları başlar kaygısı olduğunu da yerleştiğini söyledi ve yine barış ve güvenlik beklentisinin de %70'in üzerinde, sürece katkının %70'in üzerinde olduğunu ifade etti. Bu dikkat çeken başlıklardan biriydi. Yine Rawest Araştırma Direktörü, kamu yoklaması yapan bir araştırma başkanı Roj Esir Giresun da sürece dair önemli bir tespit yaptı. Şu ifadeleri kullandı. Kürtler başta olmak üzere toplumun geneli sürece sessiz fakat güçlü bir onay veriyorlar ama herkeste çok taraflı bir güvensizlik var dedi. Kürt kamuoyunun önemli bir kısmı hükümetin atacağı adıma güvenmiyor. Türk kamuoyunun çoğunluğu ise PKK'nın gerçekten silah bırakacağına güvenmiyor dedi. Muhalif Türk kamuoyu ise bu sürecin iktidara seçim yatırımı olduğunu düşünüyor ve demokratikleşme sağlanmayacağına inanıyor ama ilginç bir şekilde dedi, güvensizlik yaygın bir süreç karşıtlığına dönüşmüyor. Bu sürece sessiz onay süreci demek mümkün. Ama şunu da ifade etti. Özellikle Kürt seçmende devletin somut atması gerektiğine yönelik bir beklenti olduğunu, bu noktada da ilk olarak Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılması gerektiğinin bir güven duygusunu ortaya çıkaracağını altını çizdi. Yaklaşık 10 düşünce kuruluşu bugün söz aldı. Önümüzdeki hafta komisyon tekrar başlayacak ama şüphesiz ki 1 Ekim'de Türkiye Büyük Millet Meclisi de açılıyor. Önümüzdeki haftaki toplantının detayları henüz ve tarihi henüz netleşmedi. Bugün de yayının başında da söylediğimiz gibi düşünce ve kamuoyu araştırma şirketlerinin yöneticileri dinlendi.